Arkadaşlar koca evde çok büyük bir hata var. Şimdi arkadaşlar buraya çıkıyorsunuz, tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Bakın şimdi. Yani burada bir tane bug var arkadaşlar. Hatta ben de denedim. Az önce olmuştu. Bakın durun bir. Bunun içinden geçiyorduk az önce. Az önce ben bunun içinden iki kez geçtim arkadaşlar. Yani şimdi olmuyor arkadaşlar ama bekleyin. Olacak yani. Ben denedim denedim. Oldu yani arkadaşlar iki kez. Arkadaşlar ya birazcık uzun sürecek. Yani çünkü bu bak buraya zor bir bak yani arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir. Sanki hiçbir şeyin farkında değilmişiz gibi geleceğiz, tamam mı? Böyle geliyorum, geliyorum. Çıkıyorum. Geliyorum böyle. Normal böyle buraya çıkmıştım ben. Ha. Arkadaşlar ben buranın içinden tam iki kez geçtim. Hani şimdi olmuyor gerçekten. Vallahi geçtim arkadaşlar. Hatta bu bug'ı size de göster. Heh, oldu arkadaşlar. Vallahi oldu. Vallahi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buranın içinden böyle gördüğünüz gibi geçiyoruz. Böyle arkadaşlar. Göstermek istediğim bug böyle arkadaşlar. Yani böyle bir bug. Arkadaşlar bakın. Durun bir. Bir daha olur İnşallah. Bakın bu bug'ı denemelisiniz arkadaşlar. Size çok ama çok öneririm. Çok değişik bir bug oluyor arkadaşlar. Acaba arkadaşlar buranın farklı farklı yerlerinde de denesek olur mu? Bakalım bir daha. Hadi bir daha gir. Bakayım. Bir daha gir. Bir daha gir. Hadi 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 hadi. Az önce bug'ı gördünüz arkadaşlar. Yalan söylemiyorum bu ara.
Arkadaşlar ama tek denemede olmaz ha. Ben de tek denemede yapamıyorum. Ya ben bir keresinde geldim arkadaşlar. Bu bug'ı nereden öğrendim? Hiç YouTube'dan YouTube'dan öğrenmedim arkadaşlar. Ben bir keresinde geliyordum, tamam mı arkadaşlar? Böyle geliyordum böyle. Böyle çıkayım derken bir anda buranın içine girdim arkadaşlar. Buranın içine girdim. Acaba düdük bug'ıyla da oluyor mu ya? Durun bir düdük bug'ını deneyelim. Kafamız oraya girer mi acaba düdük bug'ıyla? Arkadaşlar az önceki göstermek istediğim bug böyleydi. Yani kafamız içeri girdi ve düşme gibi bir şey oldu. Yani öyleydi arkadaşlar. Videomu aynen bakın, videoma şöyle bir beğeni atın arkadaşlar. Bir de şöyle bir abone atın. Böyle kırın o yeri. Kırın. Böyle kırın arkadaşlar, kırın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.